Hadi yavrum. Heh. Aferin.
Bu portakal.
Heh.
Mehmet hayırlı olsun. Kirayla.
Bismillah diyelim hadi. Aha.
Altınordu Belediyesi'nin bir projesi. Çok güzel bir proje. Yani e, yeşillikler içinde herkesin kapısında olsun. Ben de burada esnafım. E, güzel bir proje. Takdir ediyorum. Aşkın Başkan'a da teşekkür ediyorum.
Sitemize e, portakal, mandalina, e, diğer fidelerden getirdiler. Altınordu Belediyesi'ne e, bize bu vermiş olduğu hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyorum. E, saygılarımızı, sevgilerimizi e, Şahintepe sitesi olarak saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel bir şey. Yani sitenin etrafını yeşillendirmek çok güzel olur. Yani bu uygulama iyi bir uygulama. Allah razı olsun başkandan. Yani hizmetleri çok iyi, çok güzel.
Site yönetimi olarak e, öncelikle belediyemize çok teşekkür ediyorum. Narenciye, e, turunçgiller bitkilerini sitemize kazandırdığımız için. Bu aynı zamanda vatandaşa da örnek olur. Bir heves, heyecan yaratır. Onlar da e, yeşillikleri çoğaltırlar. Belediyeye çok teşekkür ediyorum hizmetlerinden dolayı. Çalışmaları yakinen takip ediyorum.
Bugün sitemizde Uzaykent Yönetim Kurulu'nun belediyemizden yardımlarıyla Fidan dikme ve meyve ağaçlandırma hususunda e, fidanlarımızı diktik. Öncelikle Altınordu Belediyesi e, yönetimine teşekkür ediyoruz. Gerçekten bu ordumuzda, bütün sitelerimizde e, yapılmasını beklediğimiz bir çalışma. E, gördüğünüz gibi çok güzel oldu. İnşallah buradan meyvelerimizi diktik. İnşallah yemek de nasip olur. Buradan bütün yetkililere teşekkür ediyorum.
Başkana çok çok teşekkür ediyorum. Ee, bize meyvesiz bırakmıyor.
Çok güzel bir şey. Faydalı sitelere belediye böyle bir şeye yardımcı oldu. Yani katkılı güzel bir şey yani. Örnek yani. Belediyemize teşekkür ederiz.
Belediyenin yapmış olduğu uygulamaya çok teşekkür ediyoruz. Çok da güzel bir proje olmuş. Yani ihtiyacımız olan bir şey de güzel de olur. Herkes için örnek olur, güzel olur. Belediyeye çok teşekkür ederiz.